Herkese merhaba, İyi ki Almışım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Dyson'ın D C otuz yedi elektrik süpürgesi tanıtımını yapacağım. Bu elektrik süpürgesini yaklaşık on yıldır kullanıyoruz. Ben de bunun bir alt modeli vardı. İlk önce ben kendim için bunu almıştım. Bu kayınvalideme ait bir süpürge. Ee, bendeki modelden memnun kalınca bunu da hiç tereddütsüz almaya karar verdik. Benim kullandığımda bir on iki on üç yıllık olacak. Bu da on yıllık ve, e, gayet iyi. Performansında hiçbir kayıp olmadı. Gayet güzel süpürüyor. Ürünün özelliklerinden bahsetmek istiyorum sizlere. Ürün çok portatif, yani elektrikli süpürgesiyle evi süpürürken böyle sağa sola takılmıyor. Sizinle bir çok kolay hareket edebiliyor. Hani bu bence çok önemli bir özellik. Sizi yormuyor. Hafif olması da aynı zamanda yormuyor sizi. Kol-, kolay bir süpürme imkanı sağlıyor. Emiş gücü zaten tartışılmaz. Evdeki en ince kum tanelerine kadar, yani böyle toz kumlara kadar topluyor. Makineyi de özellikle temizlemedim ki hani çekilen şeyi görün diye. Yani sanki evi her süpürdüğünüzde hiç süpürülmemiş gibi çok değişik. Gerçekten en ince ayrıntısına kadar o tozları alıyor, çekiyor. Bu mükemmel bir özellik. Bunu başka hiçbir makinede olduğunu düşünmüyorum. Yok da yani. E, ve hani zaten evde kedi köpek bakanlar için inanılmaz bir makine. Kesinlikle bunu kullanılmalı, kullanılması gerekiyor. Yani, e, emiş gücü çok iyi olduğu için çok rahat temizliği de çok kolay sağlıyor, yapıyor. Ürün portatif, dediğim gibi süpürürken sizi yormuyor. Ses normal, onu da size göstereceğim. Normal bir elektrik süpürgesi sesinde çalışıyor. Yani öyle sessiz bir, e, kullanımı yok. Bendeki modelde iki ayrı başlık var. E, hem parke için hem halılar için. Ama bu tek bir başlık ve daha kullanışlı. Sizi, e, ikide bir çıkarmak zorunda kalmıyorsunuz yani. Tek başlıkla gayet güzel bir süpürme imkanı sağlayabiliyorsunuz. Mesela ben parkeyle direkt halıyı süpürmeye kalksam halıyı çok iyi süpürmüyor. Halı başlığını kullanmam gerekiyor. O yüzden değiştirmem gerekiyor. Ama bu tek başlıkla bu imkanı sağlıyor ve güzel çekiyor. Gerçekten güzel bir imkan. Bu zaten köşelikler için, tavanlar için aparatı. Şurada şöyle bir açma, kapama tuşu var. Şurada fiş için. Şöyle fiş yerini göstereyim şu şekilde şuradan. Kablo uzunluğu gayet yerinde, iyi. Sıkıntısı yok. Şöyle. Kablo uzunluğu gayet iyi yani yerinde. Bu şekilde çekebiliyorsunuz şuradan şuna basarak da. Yani ürünün süpürme, e, emiş gücü gerçekten çok iyi. Kesinlikle ve kesinlikle alınması gereken bir, e, elektrik süpürgesi olduğunu düşünüyorum. Hani alternatif markalardan da aldık, denedik ve hemen hemen fiyatları da birbirine, hani o zamanlar, şu an arada uçurumlar olabilir, tam fiyat farkını bilmiyorum ama arada üç yüz dört yüz lira falan bir fark vardı. Alternatif çok iyi markaları denedik ama bundaki emiş gücü hiçbir makinede yok. Yani ben bunu çevremdeki birçok arkadaşımdan, ailelerimden gördüm.
Gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum. Hani bir kere alınıyor bu tarz şeyler ve sizi de yormuyor. Sizin için temizliğiniz açısından, evdeki hijyen açısından sizi de yormuyor ve çok güzel bir temizlik sağlıyor. Hani gerçekten bilmiyorum, dediğim gibi bir kere alınıyor ve alırken de o kadar para veriliyor, ücret veriyorsunuz. Sağlamını, güzelini almak, en iyisini almak bence sizin de hakkınız. Tabii imkanlar dahilinde ama arada çok fark yoksa bu ürünü almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Gösterdiğim gibi zaten bu şekilde böyle hani emiş gücü çok iyi. Ürünle alakalı yaşadığım sıkıntıları bahsetmem gerekirse şu şekilde ürünün tutma aparatında kopma meydana geldi. Bildiğiniz burası kırıldı. Şöyle göstereyim size. Biz bunu yapıştırıcıyla tutturduk. Çünkü garantisi zaten bitmişti ve aparatları da çok pahalı. Bu şekilde bir çözüm yolu bulduk. Böyle yapıştırıcıyla yapıştırdık. Ama bu nasıl kırıldı? Yani gerçekten bu kalitedeki bir malzemeye de yakıştıramadım. Yani Dyson'a bunu yakıştıramadım. Bu malzeme buradan nasıl kırılır? Gerçekten anlam veremedim yani. Kırıldı. Hani öyle bir zorlama, çekme bir şey de olmadı. Elimizde aldığımızda elimizde patladı gibi bir şey oldu yani. Böyle elimize aldığımızda direkt elimize geldi, kırıldı, ayrıldı. Nasıl oldu? Dediğim gibi darbe yok, bir şey yok ama böyle bir sıkıntı yaşadık. Bu şekilde de yapıştırdık. Bu şekilde kullanmaya devam ediyoruz. Diğer bir sıkıntı da hortumunda bir sıkıntı yaşadık. Şu şekilde hortumunda bir delinme meydana geldi. Ve biz de bunu e, yara bandı yapıştırdık. Üstünde bantla bayağı bir doladık. Kalın bir katman yaptık. Bu şekilde kullanmaya devam ediyoruz. Bununla alakalı bu sorun bayağıdır var. Yaklaşık yani hatırlamıyorum zamanını ama bayağıdır bu şekilde annem kullanmaya devam ediyor. Bununla da ilgili hatta bunun şeyi vardı. Garanti süresi vardı. Garanti süresini ama aldığımız internet sitesinde daha farklı bir uygulama varmış. Biz yanlış hatırlamıyorsam beş yıldı ürünün garanti süresi. beş yılda her türlü değişimi, bakımı yapıyorlar. Hiçbir sıkıntısı olmadan ki ben de hortumunda bir sıkıntı yaşamıştım aldığım süpürgenin. Hortumunu değiştirdim garanti kapsamında. Hatta bu da öyle bir sıkıntı olunca hani bunu da değiştiririz diye ummuştuk ama biz internet üzerinden alışveriş yaptık. Ben kendi aldığımı direkt mağazadan satın almıştım. Bu makineyi alırken internet üzerinden alışveriş yaptık. Ve aldığımız internet sitesinde ürünün garanti süresi iki yıl mıydı, üç yıl mıydı? Öyle bir garanti süresi vardı. Yani beş yıl değildi. Yani garanti süresi kısaydı. Hani şu an tam sürelerini de hatırlamıyorum garanti sürelerini ama hani normal ürünün, ürünün garanti süresinden daha az bir garanti süresi vardı. O ek garanti süresini vermiyordu. O yüzden bunu, hani hortum değiştirmek istediğimizde bayağı bir ücret talebi meydana geldi ve değiştiremedik. Dolayısıyla biz de bu şekilde bir çözüm bulduk. Sizin de aklınızda bulunsun, bilmiyorum böyle bir sıkıntı yaşar mısınız? Ha, bu nasıl oldu? Bununla da alakalı hiçbir fikrimiz yok. Yani bir gün hortum delikti yani. O delindi. Delik olduğunu fark ettik. Nasıl oldu? Nasıl meydana geldi? Hiçbir fikrim yok.
Yani ürünle alakalı yaşadığım teknik sıkıntılar bu şekilde. Sizinle de paylaşmak istedim. Ama dediğim gibi diğer türlü ürünün çekiş gücü, kullanımı, alerji hastalığı olanlar, evde kedi köpek bakanlar, özellikle toza alerjisi olanlar için gerçekten bulunmaz bir nimet. Çok güzel bir çekim gücü var. Çok güzel bir süpürge. Yani on yıldır aldık. İlk günkü gibi tertemiz kullanıyor annem bunu. Ben de aynı şekilde. Benimki daha da on yılda devirdi. İlk günkü gibi tertemiz kullanıyorum. Hani çekiminde, motorunda hiçbir sıkıntı meydana gelmedi. Hiçbir sıkıntı da yaşamadık. Yaşadığımız sıkıntılar aparatlarıyla alakalı. Onları da sizinle gönül rahatlığıyla paylaşabiliyorum. Hani ürün zaten şu şekilde görsel olarak da gayet portatif, güzel. Açma kapama tuşlarını göstermiştim. Buradan açıp kapıyorsunuz. Buradan iş yeri var. Temizliği de çok kolay. Şu şekilde şurada bir düğmesi var. Bunu açtığımız zaman buradan direkt çıkıyor. Bunu bu şekilde alıp şuradan açıp direkt poşete boşaltabilirsiniz. Hani temizliği de hiç uğraştırmıyor. Gayet iyi, çok kolay. Bu da çok önemli çünkü makineler çok uğraştırıyor. Bakın hatta size göstereyim şöyle ince tozlarını. Gördünüz mü? Böyle ince kum taneleri gibi tozları bile çekiyor. Hani bu başka bir süpürgede yok gerçekten. Evet. Kısacası ben üründen çok memnun kaldım. Hani e, bilmiyorum, çeyiz alışverişi olanlar, elektrik makin, elektrikli süpürge değişimi düşünenler gönül rahatlığıyla hani bütçelerinde el verdiği sürece bu makineyi düşünebilirler. E, ben annem için, kendi anneme de almıştık ama farklı bir model almıştık. E, gerçekten hani bu o zamanlar şöyle kıyaslayayım. Hani yıl olarak tam hatırlamıyorum ama bin iki yüz bin üç yüz civarı bu makinenin fiyatıydı. dokuz yüz elli lira bin lira arası da annemin aldığı farklı bir marka. Ee, arasında yani üç yüz lira falan fark vardı o zamanla bu zaman arasında. Anneminki elimizde patladı diyebilirim. Hiç güzel çekmiyor. Çek, yani süpürürken çok yoruyor. Temizliği, işte haznesinin temizliği falan onlar da bayağı bir yoruyor. Hiç kolay değil, hiç pratik değil. Ve hani gerçekten hiç umduğumuz performansı göstermedi ürün. Ama bu yani yıllarca götürür. Zaten önemli olan motor, çekiş gücü. Onda da hiçbir sıkıntı yaşamadık on yıldır ve hala güzel bir şekilde gidiyor. Düşünenler, elektrik süpürgesi almayı düşünenler, Dyson'ın modellerini merak edenler için bir fikir sahibi olmuşsunuzdur umarım. Ürünle alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Ee, farklı sorularınız varsa, merak ettiğiniz hususlar varsa ekstra videoda paylaşmayı unuttum, söylemeyi unuttum. Onları da yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla sizlere yardımcı olurum. Ben memnun kaldım. Memnun kaldığım için anneme de aldık. Annem de memnun. Yıllardır kullanıyoruz ve hiçbir sıkıntı yaşamadık motor ve emiş gücünde.
Aparat, aparatlarda dediğim gibi sıkıntı meydana geldi. Ama alırken internetten alırsanız size tavsiyem garanti süresine dikkat edin. Farklı garanti süreleri olabiliyor. Biz böyle bir hususun olacağını düşünmediğimiz için hiç o ayrıntıya bakmamıştık, dikkat etmemiştik. Eğer olsaydı hortumu değiştirebilecektik ama o eksiklikten dolayı hortumu da değiştiremedik. Ama bu şekilde kullanmaya devam ed-, devam ediyoruz. Hani bu tarz bir sorun yaşarsanız da size de fikir olsun. Hortumuyla alakalı bu sıkıntıyı yaşadık. Bayağı uzun süredir de bu şekilde kullanıyor. Hiçbir sıkıntı olmadı. Genel anlamda ben Dyson elektrik süpürgesini almanızı, kullanmanızı tavsiye ederim. Ee, ben on yılı aşkındır kullanıyorum. Bu makine on yıllık bir makine. Ee, yaşadığım sıkıntıları, olumlu olumsuz yanlarını sizlerle paylaştım. Umarım bir fikir sahibi olabilmişsinizdir. Merak ettiğiniz başka hususlar, paylaşmayı unuttuğum diğer konular varsa yorumlarda yazın. Bildiğim kadarıyla sizlere yardımcı olurum. Ee, bu tarz içeriklerin devamı için e, videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, siz hangi makineleri kullanıyorsunuz evlerinizde? Ee, yaşadığınız sıkıntılar nelerdir? Hani tavsiye anlamında bu videoyu karşılaşıp yorumlarını okuyacaklar için hani sizin gibi bizim gibi insanların kullanıcı deneyimleri gerçekten çok önemli. Yorumlarda yazarsanız, paylaşırsanız bu şekilde bir fikir sahibi oluşturabiliriz. İnsanlarda bir fikir, e, yani yapabiliriz. Bu çok önemli. Çünkü bir ürün alırken araştırıyoruz. Hani o kadar ücretler ödüyoruz. Sonuçta aldığımız değilsin istiyoruz. Verdiğimiz paraya değsin istiyoruz. Ve bu konuda yorumlar, kullanıcı deneyimleri gerçekten çok önemli oluyor. O yüzden siz de evinizde hangi makineyi kullanıyorsunuz? Yaşadığınız sorunlar, sıkıntılar nelerdir? Beğendiğiniz makineler nelerdir? Bunları yorumlarda paylaşırsanız gerçekten çok iyi olur. Bu tarz içeriklerimin devamı için videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.